Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik kenarı nasıl yapılır farklı bir modelle göstereceğim. Hem çok basit, gördüğünüzde siz çok şaşıracaksınız. Hem de çok güzel, şık, farklı bir gösterim olmuş olur. İpimi Nako'dan kullandım, süper ince ipten. Başlayalım şimdi modelimize arkadaşlar. Şişimi de 3 numara kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. İlk önce biraz ilmeğimizi atalım. Fazla sıkmadan ilmeğimizi atıyorum. Biraz daha yapalım. Bakın ilmeğimi de şu şekilde bir buraya bir buraya böyle yapıyorum. Atıyorum ilmeğimi. Bu kadar yeterli olacaktır model için. Şimdi burayı normal düz örüyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce bu sırayı ilmek attığım için bu sırayı örüyorum. Normal diğer sıralarda örmeyeceğim.
Siz ipinize göre şişinizi de ayarlayabilirsiniz. Ben bu ipe 3 numara şişi uygun gördüm. Evet, bu sıramızı bitirdik. Bu sıramızı arkadaşlar normal ters örüyoruz. Yani bir ters bir düz sıra örüyoruz. Evet, bu sıramızı da bitirdik. Bu sırayı arkadaşlar başladığımız zaman muhakkak ilk bir ilmeğinizi yapmayın. Yapmayın ki kenarları düzgün olsun. Yine aynı şekilde düz örgü örüyorum. Arkadaşlar bu sırayı düz örgü öreceğim. Diğer sırayı da ters örgü örüp dönüyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, ben toplamda 4 sıra ördüm. Ters ve düz olarak. Bu kadar yeterli lastiğimizin modeli için. Şimdi geçelim modelimize.
5 tane ördüm arkadaşlar. 5 tane ördükten sonra bakın bu taraftan böyle şişimi ters çevirdim. 1 2 3 4 ve 5. 5 ilmek daha yaptım. Tekrardan bakın, tekrardan bu şişimi bu şekilde ters çevirdim. 1 2 3 4 5. 5 ilmek daha yaptım. Tekrardan şişimi ters çevirdim. 1 2 3 4 ve 5. Şişimi ters çevirdim. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 ve 5. 1 2 ve 3. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Lastiklerinizi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok farklı, güzel bir görünüm elde etmiş olursunuz. Bu sırayı da bitireyim. Geri kalan kısmına hangi modeli istiyorsanız ekleyebilirsiniz yaptığınız şey. Burayı da aynı şekilde düz bir şekilde devam ediyoruz, örüyoruz. Ters bir şekilde, pardon. Ters tarafını. Sadece yapmanız gereken 4 sıra düz örgü örüp lastiğinizi ters çevirip devam etmek.
Evet arkadaşlar, bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım siz de bu işlemi uygularsınız. Hoşunuza gitmiş olur. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Şimdiden beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.